Değerli meslektaşlarımız, herkese merhaba. Bizler Meslekte Birlik grubunun oda yöneticileri olarak seçimlerin on dört on beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihlerinde yapılacağını öğreniyoruz. Öğreniyoruz diyorum çünkü bununla alakalı herhangi bir görüşme ya da fikir teatisi yapılmadı. Peki biz bunu nereden öğreniyoruz? Oda yönetiminin çoğunluğunu elinde bulunduran grubun sosyal medya hesaplarından öğreniyoruz. Biz böyle bir şey gündeme getirdiğimizde evet öyle bir şey olacak ve seçimler bu tarihte yapılacak denildi. Bizler de bir teklif verdik. Dedik ki bakın on dört on beş Mayıs'ta seçim olmaz. Çünkü iki gün sonra iki bin yirmi ikiye birinci dönem geçici verginin son günü. Geçici verginin verilme ve ödeme süresine iki gün kala seçim yaparsanız bu mesleğe ne kadar uzak olduğunuzla alakalı da herkese net bir fikir verir dedik. O yüzden şöyle yapalım. yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs'ta yapalım. K D V'ler bitsin, geçiciler bitsin, sadece B A B S'ler kalsın. Bununla alakalı rahat rahat seçimimizi yapalım. Meslektaşlar da yoğun bir katılım göstersinler dedik. Ve bu teklifimiz oda yönetiminin çoğunluğunu elinde bulunduran grup tarafından reddedildi. Ve on dört on beş Mayıs'la alakalı seçim kararı aldıklarını, ki bizim haberimiz yok, ve bununla ilgili meslektaşların kendilerine herhangi bir tepkide bulunmadığını, tam tersine çok iyi karşıladıklarını söylediler. Biz de dedik ki neden on dört on beş Mayıs'ta yapıyorsunuz? yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs'ta yapalım, rahat rahat seçimimizi gerçekleştirelim. Ve bize söylenen mazeret şu dostlar. Sen yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'da kimseyi bulamazsın. Herkes tatile çıkıyor ve sonrasında da okullar kapanıyor. Dedik ki bir, bir kere B A B S'ler dururken K D V'ler bitti diye hiç kimse tatile çıkmıyor. Ya da büyük bir çoğunluk. Zira oda yöneticilerinin hayat standardına İstanbul'daki bütün mali müşavirler sahip değil. İkinci nokta okulların kapanması. Dostlar, okullar yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs'ta kapanmıyor. Okullar Haziran ayında kapanıyor. Sadece bu örnekten anlıyoruz ki oda yönetiminin çoğunluğunu elinde bulunduran grup mesleğe son derece uzaktır. Teşekkür ediyorum, saygılarımla.